Şu arada bir boşluk var. Deprem sırasında bu salınımı yaparak minimum hafif salınımlarla yukarıya e, sağlıyor.
Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerden Malatya'da etkilendi. Kentteki yaralıların büyük bir bölümü de Battalgazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastane binasındaysa herhangi bir problem bulunmuyor. Nedeni ise kullanılan sismik izolatörler ve deprem yönetmeliğine harfiyen uyularak yapılmış olmasıydı. Yönetmelikteki inşaat kurallarının tamamına uyulan binada ayrıca kolonlarla binanın temeli arasına iki yüz yirmi iki sismik deprem izolatör yerleştirildi. Bu da deprem etkisinin yarı yarıya düşmesini sağladı.
Bu son yaşadığımız depremde binamızın en önemli özelliği, binamızda toplamda iki yüz yirmi iki adet izolatör sistemimiz bulunmakta. Bu izolatör dediğimiz sistem binanın taşıyıcı sistemlerini ikiye ayırarak deprem salınımı sömürüp binanın ayakta kalmasını, binanın sistemlerinin çalışır hale gelmesini, ameliyat oluyorsa ameliyatların devam etmesini ve binada sağlık sistemine engelleyecek herhangi bir sistemi ortadan kalmasını sağlıyor.
Yatay kuvvetlerin etkisiyle hareket edebilen bu izolatörler deprem anında yatay salınımlar yaparak depremin şiddetini azaltıyor, yapıda oluşabilecek hasarları minimize ediyor. Hastanenin mimarı Hamza Keser bu sistemin konutlara da uygulanması gerektiğinin altını çizdi.
Dört tip izolatörümüz var burada. Bu izolatörler maksimum üç yüz altmış derece kırk beş santim hareket payı bulunmakta. Toplamda on altı santim hareket sağladı. Bütün kolonlar, yani bütün sistem aynı, aynı şekilde on altı santim hareket sağladı. Yani bu da binanın herhangi bir kusur, yani yapısal hiçbir sıkıntısının olmamasını sağladı.